BusinessHT Live manşetten günaydın, iyi haftalar dileriz. Ben Zeynep Erataman, bloomberght H T Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile birlikte karşınızdayız. Ebru günaydın.
Günaydın.
E, bu hafta bizim için kısa bir hafta dedik ama hem küreselde bilanço ajandası Cuma itibariyle başladı hem de bu hafta biz ayın on dokuzunda Arçelik'te içeride bilanço sezonunu açacağız. Tabii makro verisi de yine olacak bu haftanın ama önce kısaca bir tarayalım istersen bu hafta biz neleri takip edeceğiz?
Evet, bu hafta bizim için kısa bir hafta. Küresel piyasalarda beş işlem günü var. Bizde de üç buçuk işlem günü e, işlemler gerçekleştirilecek. Perşembe günü yarım gün Borsa İstanbul'da e, işlemler saat on üçte tamamlanacak Perşembe günü. E, bu hafta özellikle bugün yurt içinde önemli bir veriler var. E, konut satışları verisi var, e, bütçe verisi var, e, bloomberg H T Tüketici Güven Endeksi var. Birçok veriyi takip edeceğiz. Diğer taraftan İstanbul Finans Merkezi açılacak saat on dört itibariyle. Bankalar etabının açılışını takip edeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışını yapacak. E, Hazinenin bu hafta üç tane ihalesi olacak. Bunlar da önemli, takip edeceğiz. Bugün altı yıl vadeli.
Bugün altı yıllık var değil mi? Hı hı.
E, ayrıca bu hafta e, yarın ya da çarşamba günü e, yine TÜFE endeksi tahvil ihalesi ki bu ihaleye önemli miktarda bankalar tarafından hala talep geliyor. Eksi faizli devam ediyor ihaleler. yüzde dört buçuk seviyesindeydi son veride de. Yani yüzde dört buçuk eksi tarafta, özellikle onu belirteyim. Yurt dışı tarafta ise cuma günü bizde kapalı ama P M I verileri önemli olacak yurt dışında. Hem Amerika'dan hem Avrupa'da birçok ülkeden, İngiltere'den P M I verilerini takip edeceğiz. Ee, özellikle P M I verilerinde Bir husus dikkate çekiyor aslında. Burada resesyon endişeleri vardı son dönemde. F E D başkanlarının, bölgesel F E D başkanlarının konuşmalarında da bundan sonraki dönemde resesyonun öne çıkabileceği belirtiliyor. F E D toplantısı var üç Mayıs'ta, bundan iki hafta önce kadar bu veriler de önemli olacak. P M I verileri özellikle resesyon endişeleri eşliğinde ne yöne gideceği. Çünkü son ay gerileme göstermişti hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında. Bugün de New York Fed imalat endeksi var. İtalya'da enflasyon var yüzde yedi nokta yedi seviyesinde. Ama aslında bu haftanın en önemli gelişmesi bilançoları olacak. Çünkü bilanço fiyatlamaları borsadaki hem küresel piyasalarda hem de bizde borsa fiyatlamalarını değiştiren unsur. Bizim için seans kapanışından sonra Arçelik gelecek Arife günü. E, bu, bunun yansımalarını gelecek hafta göreceğiz ki gelecek haftaki bilanço takvimi de yoğun olacak borsa tarafında. E, yurt dışında ise bilançolar bu haftada devam ediyor. Cuma günü banka bilançoları gelmişti. Banka bilançoları önemli çünkü Amerika'dan başlayan bir bankacılık krizi gerçekleşti. E, burada da özellikle mevduatların taşınması olayı e, ön plana çıkmıştı ki küçük bankalardan insanlar e, günlerce mevduatlarını, milyarlarca dolarlarını büyük bankalara taşıdılar.
Milyarlarca doları taşıdılar bir de, değil mi?
Burada büyük bankaların mevduatları bir, birincisi bu konu çok önemliydi. İkincisi de geçtiğimiz yılın aynı çeyreğinde Amerika'da faizler yüzde sıfırlara yakındı. Şu an yüzde beş Amerika faizi var. Yani yüzde sıfırdan beşe gelen bir faizde bankalar bilançolarını nasıl yönetiyorlar? Bu kısım da önemliydi. J P Morgan, Citigroup, Wells Fargo, BlackRock yatırım fonlarından en büyüklerden bunların bilançoları geldi Cuma günü.
İyi de geldi aslında ama endeksler eksideydi. O e, yerel Fed başkanları etkiledi herhalde biraz.
Evet, konuşmaları etkiledi. Çünkü F E D başkanları hala sıkı duruşlarını koruyorlar. Aslında banka bilançoları çok iyi geldi. Beklenenin üzerinde geldi ki J P Morgan'ın mevduatları son çeyrekte otuz yedi milyar dolar arttı. Yani bu zaten en önemli takip edilen kısımda. Bir de kar rakamı, karlar da hisse başına karlarda, brüt karlarda, net karlarda beklenenin üzerinde geldi J P Morgan tarafında da, Citigroup tarafında da. Aslında J P Morgan günü yüzde yedi buçuk artıda tamamladı. Seans açılışı öncesinde de artıdaydı. E, Citigroup da yüzde beşe yakın artıda kapattı ama e, diğer e, şirketlere gelen satışlar etkili oldu küresel piyasalarda, özellikle Amerika tarafında negatif bir kapanış gerçekleşti. Bu hafta neleri takip edeceğiz? Yarın B O F A'nın, Goldman Sachs'ın, Bank of New York Mellon'ın bilançoları gelecek. Bilan A B D bankalar tarafında seans açılışından önce yarın.
E, seans kapanışından sonra da Netflix'in bilançosu gelecek. Netflix önemli olacak bu hafta. Ayrıca e, Tesla'nın bilançosu da var. Onu da takip edeceğiz. E, çarşamba günü yeni seans açılışından önce Morgan Stanley'in bilançosu var. Nasdaq'ın. Seans kapanışından sonra Tesla ve I B M'in. Yani salı ve çarşamba günleri önemli olacak bilançolar açısından. Biz de de kısa bir hafta bunları takip edeceğiz. Borsa İstanbul'un seyrini takip edeceğiz. İstersen küresel piyasalarda da biraz e, tablo üzerinde bakalım.
Şimdi son rakamları aktaralım. Şimdi Cuma dedik, Amerika eksilerde kapandı ama bununla beraber bizde içeride beş bin doksan üç puanda bir kapanış yapılmıştı. Hem dışarıya hem içeriye yeni haftaya başlarken nasıl okumak lazım? Rakamları eşliğinde devam edelim biz de.
BIST yüz beş bin doksan üç puandan kapanış yaptı. Gün içi en düşük seviyeydi bu. Aslında geçtiğimiz hafta bir hareket.
Hep kapanışa doğru bir hareketlilik oluyor galiba.
Evet, özellikle dört buçuk beşten sonra e, sert satışlar oluyor, satışlar olduğunda da ya da alımlar oluyor. Yani volatilite nedense seans kapanışına doğru artıyor. E, bu biraz küresel piyasaların açılması da etkili. Biraz seans sonuna doğru e, pozisyonların e, durumuna göre de şekilleniyor sanıyorum. Algoritmalara göre de şekilleniyor. E, burada da beş bin doksan üç gün içi en düşük seviyeydi. BIST otuzda da yine benzer oranda bir düşüş vardı, yüzde bire yakın. Bankacılık endeksinde sert satışlar oldu. yüzde bir buçuğu aşan satışlar vardı. Ulaştırma endeksinde de yüzde ikiye yakın satışlar vardı. Sanayi endeks bir miktar daha temkinli kaldı diyebiliriz. Hacim, hacim önemli, hep belirtiyoruz.
Evet.
E, Cuma günü de kırk dokuz milyar T L'lik yine düşük seviyelerde bir hacim gerçekleşti.
Yine düşük.
E, önceki günlerde elli milyar T L, elli altı elli sekiz milyar T L'ye çıkan bir hacim vardı ama Cuma günü kırk dokuz milyar T L'de kaldı.
Hı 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 hı.
E, V İ O P tarafında eksideydik. E, aslında seans, akşam seansında hafif artıda kapandı. Bugün de beklenti hafif artı yönünde. Aracı kurumların beklentilerine baktığımda e, hafif pozitif açılış bekleniyor. Çünkü bugün Asya piyasaları artıda şu an itibariyle. A B D vadelileri de hafif artıda. E, bir miktar toparlanma ile birlikte bir açılış bekleniyor. Borsa tarafında do-, dolar T L'de bugün
Dolar T L'de yine yükseliş var bu sabah. on dokuz otuz sekiz diyor grafiğimiz.
evet biraz e, bir kuruş bir kuruş her gün arttığını görüyoruz. Bugün de hafif sabah saatlerinde neredeyse her gün oluyor. Sabah saatleri açılışında bir dalgalanma oluyor. Bugün de bir dalgalanma gördük ama şu an on dokuz otuz sekiz seviyelerinde bir dolar T L kuru var. Oynaklık arttı. Temmuz ayından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Bir aylık zımni oynaklık dolar T L'de Temmuz'dan bu yana en yüksek seviyede oynaklığın arttığını görüyoruz. E, altında her gün yeni rekorlar, hem dolar T L'deki artış hem de altın fiyatlarındaki iki bin yedi dolar bu sabah itibariyle de ons altın. Oradaki artışın ve iki bin dolar üzerindeki kalıcı gibi görünen son dönemde iki bin doların üzerindeki seyirle birlikte gram altında her gün rekorlar görüyoruz. beş yıllık C D S'imiz beş yüz yirmi altı baz puanda, geçen haftaya göre bir miktar daha hafif e, düşüş var. beş yüz otuzlardaydı geçen hafta.
E, tahvil faizlerinde artış var. on yıllıklar on ikilerde, iki yıllıklarda, beş yıllıklarda artış var. Hafif hafif onu takip ediyoruz. iki yıllıkta on beş elli beş seviyesinde gösterge. E, biraz önce bahsettik. A B D piyasaları negatif kapanışlarla günü kapattı. Cuma gününü haftayı da e, negatif tarafta kapattı. E, Avrupa piyasaları artıdaydı. Bu sabah Asya piyasaları artıda. Tümünde, hemen hemen tümünde artılar görüyoruz. Dolar endeksi düşük seviyelerde. Onu söylemek lazım.
Yine yüz birlerdeyiz.
yüz bir altı.
Kabaca bir yılın en düşüğünde gidiyoruz halen.
Cuma günü perakende satışlar verisi geldi. Beklentinden daha da düşük seviyeler, yüzde birlik aylık azalış vardı perakende satışlarda.
Evet.
Bununla birlikte düşüş seyri var. Yani Amerika'da istenen soğuma gerçekleşiyor mu verisinin cevabı bir miktar e, olmuş oldu perakende satışlar.
Hı hı hı.
Dolar endeksi yüz bir altı seviyesinde. Diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinde hafif hafif kazançlar var dolar endeksindeki e, düşüşle birlikte. Bizde biraz ayrışma var dolar endeksindeki düşüşe rağmen.
Hmm.
Euro dolar paritesi bir onlar seviyesine çok yakın. Burada zaten gidip gelen bir euro dolar paritesi var. bir onun hemen altında, hemen üstünde gibi. on yıllıklar üç ellide, V I X endeksi düşük seviyelerde, yirminin altındaki seviyeler sakin bir piyasayı gösterir bize. Brent petrolde artış var. seksen beş seksen altı dolarlar seviyesinde.
Evet, dört haftadır petrol fiyatları artıda kapanıyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın Cuma günü paylaştığı projeksiyonlar da yine bu sene için rekor talep diyor. Dolayısıyla bakalım bu grafik devam ettirilecek mi? Şimdi grafik demişken istersen yılbaşından bu yana performans nasıl? Bir de o tarafa bakmaya çalışalım. Ee, böyle bir e, genelde geçen senelere kıyasla ayrışmalardan bahsettiğimiz bir yıl içinde endeks yüze döndüğümüzde tabii hani endeks bir tarafa, herkesin elindeki hisse başka bir tarafa da gidiyor olabilir. E, o açıdan da belki bakmakta fayda var. Çünkü mesela bakıyoruz yılbaşından beri yüzde yedi buçuk gibi galiba değil mi? Bir eksi var ana endekste ama tabii özellikle halka arz e, mesela tarafında farklı rakamlar var.
Evet.
Şimdi biz endeks yüze öncelikle bakalım istersen, nasıl gidiyor burada işler?
Yılbaşından bu yana yüzde yedi buçuk negatif bir seyir var Borsa İstanbul'un BIST yüz endeksinde. En iyi performans, en kötü performanslara bakalım. Oyak Çimento zaten depremden sonra yüzde doksan beşlere ulaşan bir getiri vardı.
Evet.
O biraz gerilese de yüzde altmışa yakın bir getiri var. Yani bu şunu gösteriyor bize, yüzde yedi buçukluk negatif seyirde pozitif ayrışan hisseler de var. Daha da negatif ayrışan hisseler var. Onlara bakıyoruz. Girişim elektrik yüzde kırk dördü yakaladı. Geçtiğimiz yıl yüzde binin üzerinde artış vardı. Gesan hissesinde Europower etkisi diyelim ikinci sıraya kadar yükseldi yılbaşından bu yana getirilerde yüzde kırk dört nokta üçlük artı var. Bugün de Europower'ın halka arz dağıtım sonuçları gelecek birazdan bugün içerisinde.
Merakla bekliyoruz.
Merakla bekliyoruz. iki milyonu aşan e, bir yatırımcı sayısı olması bekleniyor ki biraz önce resmi olmayan sonuçlara göre herkese bireysel eşit dağıtımda yüzde sekseni e, yaklaşık yirmi beş lot düşmüş. Hayırlı olsun. Yaklaşık bin liraya denk geliyor. Her bir yatırımcıya bin lira kadar bir hisse düşmüş. Bu da onun kardeş kuruluşu yüzde kırk dörtlük getiri sağladı yılbaşından bu yana. Tofaş yüzde yirmi sekiz ile üçüncü sıradaki Tofaş'ın Stellantis haberiyle birlikte aracı kurumlardan da peşi sıra raporlar gelmişti.
Pozitif raporlar gelmişti, evet.
Hedef, pozitif raporlar, hedef fiyat güncel-, güncellemeleri yukarı yönlü. Yine diğer bir şirket Migros, beşinci sırada BİM, sekizinci sırada Şok, evet onuncu sırada Coca-Cola.
Perakende raporlarını da çok işliyoruz seninle şu ara.
Bunların hepsi perakende gıda şirketleri. Bunlarla ilgili de çokça paylaşıyoruz zaten piyasa masasında da. Bunlarla ilgili de pozitif raporlar gelmeye devam ediyor ki bu yılın genelinde gıda enflasyonu özellikle yüksek kalmaya devam edeceği beklentisiyle birlikte bütün perakende gıda şirketlerinin ilk sıralarda yer aldığını görüyoruz. En kötü performanslara bakalım. Elektrik, dağıtım, ODAŞ, Kerevitaş, Aydem bunlar yılbaşından bu yana hemen hemen bu sıralardalar. Bunlar geçtiğimiz yılın en çok kazandıran yine hisselerinden ol, olmuştu. ODAŞ özellikle, Aydem yine aynı şekilde bu kez negatif taraftalar kar realizasyonlarıyla diyebiliriz.
Şimdi gidelim bir de buradan e, genel bir grafiğe endeks açısından. Çünkü seninle hep biz hani beş bin puan önemli mi değil mi, sadece psikolojik mi, e, onu sürekli bir konuşuyoruz ama beş bin civarında bir sınav verdiğini biliyoruz borsanın.
Evet, şu çizgi.
E, şimdi bu grafiği nasıl okumak lazım?
beş.
Seçime geri sayarken burası nereye evrilir?
Şimdi beş bin puan önemli çünkü teknik anlamda da e, önemli, e, psikolojik anlamda da önemli beş bin puan. E, geçtiğimiz yılın yıldan bu yana getirdiğimizde aslında beş bin altı yüz altmış yılın ilk günü beş bin altı yüz altmış zirvesi, BIST yüz endeksinin zirvesi yılbaşından bu yana çok sert satışlar e, yaşanmıştı e, depreme kadar özellikle. E, bir miktar yukarıya yönlü bir hareket olsa da depremden deprem sonrasında özellikle bugünlerde dört bin beş yüz puana kadar geri çekilen bir Borsa İstanbul vardı. Ardından gelen tedbirlerle açılan Borsa İstanbul'da bir yukarı yönlü eğilim olmuştu. Ancak onun sonrasında ciddi derecede zikzaklar çizen bir e, Borsa İstanbul var.
Kalıcı olmadı. Evet.
Aracı kurumların raporlarını, strateji raporlarını da bolca paylaşmaya çalışıyoruz aslında. Ben de okuduğum raporlarda, e, benim de görüşüm aynı şekilde Borsa İstanbul'un seçime kadar, ki burada bir ay kaldı, işlem günü açısından baktığımızda da neredeyse on dört on beş işlem günü var seçime kadar. E, bu süreçte önemli bir hikaye yok. Belirsizlikler var önümüzde. Çünkü e, geçtiğimiz yılın katalizörleri yok bu sene. Geçtiğimiz yılın katalizörleri negatif reel faizlerde. Yani faiz oranları düştü, enflasyon yukarı çıktı. E, bu enflasyona karşı insanlar kendilerini korumak zorunda hissettiler kendilerini ki sürekli yükselen bir borsaya da hem yatırımcı sayısı arttı hem portföyler arttı. E, herkes neredeyse borsaya girdi. E, buradan getiri sağladı.
Evet.
Ama bu sene Hem e, alternatiflerin artması ki bunlar e, kur korumalı mevduat, normal mevduat, işte kripto paralar, yurt dışı piyasalar, bunların hepsini sayabiliriz.
İşte altın, az önce konuşuyorduk.
Altın, evet altın, dolar. Bunlara e, yönelim arttıkça ve yatırımcıların geçmişten gelen karlarını realize etmeye başladıklarını da gördükçe burada zikzak çizen bir borsada ya yatırımcılar hisseyi ellerinde tutuyorlar uzun vadeli, hiç alıp satmıyorlar.
Hı hı hı.
Ya da borsadan çıkıyorlar, diğer alternatiflere gidiyorlar ki kur korumalı mevduatın hacminin çok arttığını görüyoruz zaten her hafta rekordan.
Rekordan bahsediyoruz.
E, seçime kadar bu şekilde gidebilecek bir borsa var ama şöyle seçime yaklaştığımızda bu pozisyonların ne olacağı önemli olacak. Çünkü beklentiler burada devreye giriyor. E, seçimin sonucuna göre, belki anketlere göre pozisyon almak isteyen yurt dışı yatırımcılar olabilir, yurt içi yatırımcılar olabilir, e, kurumsal yatırımcılar olabilir, yurt dışı, yurt dışı, yurt içi. E, burada pozisyonların e, değişmeye başladığını da görebiliriz seçim sonucuna göre. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir.
Evet.
E, okuduğum raporlarda da bu şekilde. Bir de
İkinci tura kalır kalmaz orası da herhalde bir başka belirsizlik.
kalır kalmaz, kim seçilecek, e, yabancı girer mi? Bence bu noktada yabancıların pozisyonları da ta- yakından takip edilecektir. Bir diğer e, husus
Çok da rapor yazıyorlar bu ara, ziyarete geliyorlar, notlar paylaşıyorlar.
in, izliyorlar tabii. Çünkü Borsa İstanbul'un F K'sı beş nokta dört, yani çok düşük seviyelerde. Dolar bazında baktığımızda da yine o iki bin on iki iki bin on üç yıllarındaki tepe seviyelerden çok uzak. Ee, örneğin bankacılık hisseleri, işte örneğin Halkbank yani on iki dolardan şu an sıfır nokta dört dolara kadar düşmüş. İşte diğer bankalar da aynı şekilde, yani dolar bazında baktıkları için dolar bazında bakıldığında çok düşük seviyelerde çok ucuz iskontolu şirketler var. E, bu anlamda bir, bir kısım da şunu öneriyor. E, kur artıyor. E, hem dolar T L hem euro T L. Burada da fırsatlar olabileceğini söyleyen raporlar var. Birazdan piyasa masasında da bahsedeceğiz. E, burada kur geliri, işte döviz endeksi geliri olan ihracatçı şirketlerden de fayda sağlanabileceği ya da işte gıda perakende şirketlerden bahsettik. Yüksek enflasyonla birlikte bunların e, pozitif ayrışabileceğini belirten raporlar var. Yani burada e, her ne kadar seçim belirsizliği olsa da tabii beklentiler satın alınır. E, burada hisse bazında da ayrışmalar var.
Hı hı.
O öne çıkan şirketlerde değerlendirilebilir.
Muhakkak tabii. Hı hı.
E, seçime yaklaştıkça artık e, bu pozisyonların ne yöne gideceğini herkes takip edecek. Biz de aktarmaya çalışacağız.
Şimdi Mark Mobius'tan sabah Bloomberg'de bir değerlendirme gördüm. Seçim sonrasında sonuç ne olursa olsun borsa diyor Türkiye'de çok ciddi anlamda yine cazibesini koruyacaktır demiş. Halen onların işte logo yazılım ve mavide yatırımları olduğunu haberde belirtiyor. İşte biz diyor şirket seçerken Daha çok işte borcu az ve yurt dışı gelirleri yüksek olanları tercih edeceğiz demiş.
İnşaat şirketlerinde önermiş sanıyorum Mobius. İnşaat şirketlerinden yurt dışı müteahhitlik hizmetleri olanlardan.
Hmm, işte yurt dışı geliri olsun dediği burası olsa gerek.
Evet.
E, bir yandan da böyle hani hem raporları hem de yatırımcıları da takip etmeye gayret ediyoruz diyelim. Yine bir başka izleyicimiz de e, az kaldı, dolar bazlı endeks tekrar e, üçün üstüne geçecek e, demiş. E, geçerse onu da e, yine burada sizlerle konuşmaya çalışacağız biz de diyelim. E, bugünlük e, programımızın sonuna geldik. Yarın sabah tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.